Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Ripple'ın incelemesini ve analizini yapacağız. Ripple davasının son gelişmelerini aktaracağım sizlere. Bu arada arkadaşlar kanalımda kripto paralarla ilgili inceleme analiz video paylaşıyorum. Kanalıma abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar Ripple'da son bir düşüş olmuştu bildiğiniz üzere. 1.40 dolara kadar çıkmıştık. Ondan sonra Bitcoin'in düşüşüyle birlikte Ripple'da hatta 90 centlere kadar düştük. Şu an bir tepki aldık oralardan da arkadaşlar. Ve son durumda da bir simetrik üçgen oluşmuş. Bakın burada saatlikte bakarsanız daha güzel gözüküyor. Mesela buradan düşen trend, buradan da yükselen trend. Burada sıkışmışlardı. Şimdi Ripple üstünde mum kapanmış saatlikte. Ama 4 saatlikte kapamamış. 4 saatlikte kapamasını bekleyelim. Ben yükseliş bekliyorum diyeceğim ama ilk Bitcoin'e de bakacağız. Sonra SEC davasına bakacağız şimdi. Ripple'da şey olabilir arkadaşlar. Mesela Bitcoin'de de şu an bakarsak Bitcoin'in analizine de bakın Bitcoin'de simetrik üçgen şu an kırılmamış gördüğünüz üzere. Şöyle daha güzel bakın. Bunun üstte kırılımını bekleyin. Yani çünkü Ripple'ın kırması önemli değil. Bitcoin'de kırarsa daha önemli. Çünkü Bitcoin sararsa Ripple'da kırdığını onaylayamayacak. Yani retestini gerçekleştiremeyecek. Şimdi analize devam edeceğiz. İlk davaya bakalım arkadaşlar. Şimdi bugün gelişti olaylar arkadaşlar. Borsa yani Kıymetler ve Borsa Komisyonu, Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC, kıdemli avukatı Mark Sylvester sulh hakimine bir mektupta arkadaşlar Ripple'ın SEC'in yani Ripple'ı sorgulamalarına cevap vermeye zorlamamasını istiyor. Yani SEC'in zorlayıcı sorular sormamasını istiyormuş. Yani bugün oldu bu olayda. Bugün haberi geldi. Bunu da hemen paylaşayım dedim. Çok acayip mi önemli bir haber? Çok acayip bir önemli haber değil arkadaşlar. Ya son gelişmeler hakkında. Şurada da iki şeyde de diyor ki arkadaşlar Bitcoin ve Ethereum'un bu yasal bir adım atmadıklarını söylüyor SEC sanıkları ve hiçbir şüphemiz bulunmuyor Bitcoin Ethereum hakkında diyor. Ya burada da Bitcoin Ethereum'dan bahsedilmiş. Bir de şunu kısaca açıklarsak arkadaşlar. Şimdi mesela SEC Ripple'a çok zorlayıcı sorular soruyor ya. Mesela Ripple'ın da böyle şeyler yaptığını söylemiş. Yani Ripple da SEC üzerinde yani menkul kıymet olduğunu iddia etmeye devam ederken mesela Ripple'ın fiyatını artışlayıcı destek olacağını düşünüyor bu SEC'in de. Ya dava olumlu sonuçlanacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir de benim anlamadığım arkadaşlar şunu yorumlarda yazarsanız yani dava niye bu kadar uzun sürüyor? Yani aylardır sürüyor. Ya bir iki kez olur. Üçüncüde mesela sonuçlanır diyeceğim ama Ripple'ın davası bayağıdır sürüyor. Yani çok ay geçti. Şu an tam ne zaman başlamıştı hatırlamıyorum ama Bakın zaten burada da demişler ki SEC demiş ki Ripple'ın kendi sorgulamalarına benzer itirazlarda bulunduğunu da iddia ediyor. Yani kendileri de yapıyormuş. Ripple SEC'i şey yapmış ama söylemiş ama SEC de Ripple'a söylemiş yani. Biraz anlam karışıklığı oldu biliyorum ama yani kısacası arkadaşlar fiyata bir etkisi olacak durum olmadı şu an. Ona bakalım biz. Şimdi Ripple'ın geri analizine gelecek olursak. Şimdi yukarı kırmış gözüküyor ama siz saatliğe aldanmayın bence arkadaşlar. Saatlikte yukarı kırılmış ama saatlik çok önemli rol oynamıyor. Çünkü bu grafiklerde 4 saatliğe bakılır. Şimdi Bitcoin'in detaylı analizine bakmadan önce Bitcoin dominansa bakalım arkadaşlar. Şimdi dominans 40.56'ya kadar geriledi. Bu ne demektir? Bakın Bitcoin şu an sabit duruyor bir salınımdan sonra. Dominans çakılmaya devam ediyor. Yani bu altcoin'in rallisinin geldiği anlamına geliyor. Mesela eskiden arkadaşlar şu seviyelere düşmüştü 21 Mayıs tarihinde. Bu zamanlarda Ethereum'un rally yaptığı zamanlarda 40'lardan büyük tepki almıştı 50 seviyelerine kadar. Şimdi geri o seviyelere düştük. Bakalım bu destekten tepki alabilecek mi, sert bir tepki? Eğer 39.76'larına kırmaya devam ederse Bitcoin dominans şu eskiden 2018'de geldiği seviyeye gelebilir arkadaşlar. Bakın şuradaki seviyesine. 35 bölgesine kadar düşebilir 40'ların kırılımıyla birlikte. Ama ilk şuradaki tepki aldığı bölgeye düşebilir arkadaşlar. 38 bölgelerine düşebilir. Orayı bir test eder. Kırarsa 35'e kadar düşebilir dominansta. Dominansın düşmesi de tabi altcoin'e yarar. Bitcoin'in sabit ve yükseliş durumunda altcoin rallisi kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum. Zaten öyle olur arkadaşlar. Zaten bir para çıkıyor. Mesela arkadaşlar sağdan bakarsanız total 2 grafiğimiz %2,5 yükselirken 2.30 yani total marketimiz %1.50 yükseliş yapmış. Yani bu ne demek arkadaşlar derseniz altcoin'ler şu an bir para akışı söz konusu. Yani bir düşüşlük yok. Yani altcoin'ler daha fazla para akıyor bugünlük. Bitcoin'den daha fazla para akmış. O yüzden bunun da önemi çok büyük arkadaşlar. Şimdi bizim için Bitcoin daha önemli olduğu için arkadaşlar bir Bitcoin'i inceleyelim. Çünkü biz Ripple'ı incelersek mesela Bitcoin ters hareket yaptı. Ripple'ın analizi çöp olur yani. Şimdi burada şu an bir desteğini kırdı Bitcoin. Şu an o direncini denemeye gitti. Bakalım bu direnci kırabilirse, yani şuralarda tutunduğu destekti. Bura direnç oldu. Burayı kırabilirse arkadaşlar buradan bir stokastik RSI'ye bakalım. Şu an şiş durumda mı? Şişik mi stokastik RSI, ona bakalım. Bir de Bollinger Band'a bakalım.
Şimdi arkadaşlar stokastik RSI daha dipte, yani şuradan bir yukarı hamle yapmış. Şu an bir yataya bağlama söz konusu. Bakalım kafasını bir daha yukarı çevirirse güzel bir yükseliş olabilir. Burada da 4 saatlikte de alt banttan tepki almışız. Bakın bu seviyelerde arkadaşlar. Yani burayı hedef gösteriyor 48.500. Ya zaten arkadaşlar buranın kırılımı olursa, yani 47.000 bandında bir 4 saatlik mum kapatırsak zaten şuralar hedef olarak gelebilir. 48.800 falan o seviyeler gelebileceğini düşünüyorum ben. Bir de arkadaşlar şöyle Ripple'ın Bollinger ve Stokastik RSI'ne bakalım. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Bir saniye şöyle Perpetual'ı açmayalım. Şöyle Bollinger bandında da burası ise hedef gözüküyor. Yani 1.20. Zaten arkadaşlar bu simetrik üçgen yukarı kırılımı ile birlikte zaten bura 1.20'de gelebilir. Tabi Bitcoin'de verdiğimiz hedefler 47 üstü kırılırsa eğer Ripple'da da sağlam yürüyüşler bekliyorum açıkçası. Ripple'ın stokastik RSI'de de aynı Bitcoin gibi arkadaşlar. Bitcoin'le aynı grafik. Ama biraz kendisini yukarıya kaldırmış gibi. Fark ettiyseniz arkadaşlar Bitcoin simetrik üçgenini kırmadığı halde Ripple kırmış. Yani Ripple'da potansiyel olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir altcoin, yani Bitcoin'den daha hızlı bir yükseliş yapıyorsa Bitcoin yükseldikçe o altcoin'in de rallisi gelmeye başlıyor. Benim düşüncem o. Mesela şimdi şöyle sağ taraftan bakarsak en çok yükseliş mesela şu an ADA %5 yükselmiş. Mesela Solana %10 yükselmiş. Bunun sebebi ne arkadaşlar? Mesela Bitcoin salıyor olsaydı daha az yükselecek değil mi? O yüzden dolayı yani Bitcoin bu yükselişi desteklediği için mesela Solana'nın potansiyeli varmış. Solana kendisini yukarı doğru atmaya başlamış arkadaşlar. Benim incelemem, analizim bu şekildeydi Ripple hakkında. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.